Merhaba canlar. Bu videom ruhsal bağlantılar hakkında olacak. E, ruhsal bağlantılar birkaç çeşit oluyor. E, şimdi herkes genelde bir yanılgıya e, sahip olabiliyor. Hani işte ruh eşim, ruh eşime kavuşayım, ruh eşimle mutlu olayım, ruh eşi o, ruh, ruh, o benim ruhumun eşi. Böyle bir şey e, aslında yok. Çünkü ruh eşi, hani mesela birisinden hoşlanırız, e, onunla işte olsun isteriz, o yanımızda olsun isteriz. E, onunla benzer özelliklerde olduğumuzda, yani aynı benzer kişiliklerde olduğumuzda, anlaş, yani ruh eşi olarak anlaşabildiğimizde e, bu ruh eşi oluyor bunun adı. Yani bizim eskiden beri bildiğimiz tanım aslında çok da doğru değil. E, yani aranızda hiçbir sorun olmuyor. E, o size işte yazıyor her zaman, her zaman görüşebiliyorsunuz. E, çoğu zaman tabii başka yerlerde de olmuş. Başka yerlerde de hani olabilirsiniz. O farklı bir yerde, bir ülkede veya siz aynı şekilde olabilirsiniz. Ee, ama hani genelde sorunsuz ilerliyor, öyle diyeyim. Ee, bir süre sonra evlilik olabiliyor, olmayabiliyor, ayrılabiliyorsunuz. Yani normal bir ilişki, öyle diyeyim. Ee, ruhlarınız anlaşabiliyor. Aslında hani en rahat edilen ilişki de bu şekil e, bir ilişki oluyor. Bir de e, ruh ikizi, ikiz alev bağlantısı var ki bu çok zor bir bağlantı. E, yani bu bağlantıda e, öyle kolay yürümüyor. Bunun çok çeşitli evreleri var. İlk başta böyle çok e, hani muhteşem hisler hissediyorsunuz. Ee, yani aa hayatımın aşkını buldum. Çok mutlu olacağız. İşte zaten bir iki üç ay, e, bazen tabii bu değişebiliyor kişiye göre. iki üç ay olabilir, bir yıl olabilir. Bir, bir yıl çok olmuyor ama hani en fazla altı ay, sekiz ay o şekilde olabilir. Birkaç günlük olabiliyor. Bunu ruh eşinden ayıran farkı ne, e, neydi derseniz, e, gerçekten hani diğer tanıdığınız insanlardan çok yüksek hisler hissettiğinizi zannederken, zannederken diyorum. Hani buradan da ruh eşi bağlantısının farkını ayırabilirsiniz. E, o geldiğinde, yani ikiz alev bağlantısından e, kişi, kendi sizin e, diğer parçanız geldiğinde öyle farklı, o kadar yüksek hisler hissediyorsunuz ki, yani anlıyorsunuz zaten o an, hani e, bu diyorsunuz benim gerçekten hani eşim olacak kişi, biz kavuşamasak da hani birleşemesek de e, hani bu benim gerçekten en istediğim kişi, yani bu son kişi olsun, bunda dursun, böyle hissediyorsunuz.
Ee, ve tabii sadece bu ikiz alev bağlantısı olduğunu gösteren tek işaret değil tabii ki. Yani burada yanılmalar olabilir. Ee, işte evrelerin ilkinde çok güzel bir, e, inanılmaz bir e, karşılaşma oluyor. İki taraf da birbirinden çok etkileniyor, çok yoğun e, hisler, duygular oluyor. Çok yoğun bir aşk çünkü bu zaten gerçek bir aşk. Ama amaç aslında dünyalık bir aşk değil. İlahi bir aşk, ilahi aşka kavuşma olduğu için e, o sizin yansımanız aslında. Yani sizin e, ben sizinle benzer özelliklerde olan insan değil. İlk başta benzer gibi gözüküyorsunuz. Çünkü daha tam kendi e, ruh özelliklerinizi yansıtmamış bir durumdasınız. Ve bir süre sonra bu birinci evre patlıyor. E, buna aşk balonu patlaması diyoruz zaten. Çünkü insan e, iki kişinin arasında, e, daha doğrusu iki kişinin kendi içinde e, daha önceki e, işte çocukluklarından gelen travmalar olabilir, aşka bakış açısında e, ki yanılgıları, e, çevresinden öğrendiği yanlış, e, negatif e, inançları, kalıpları bilinçaltına yerleşmiş, bu görünürde çok fark edilmeyen, işte bu, bunlar e, bu e, balon patlaması dediğimiz <laughs> yani e, zamanda, yani işte dediğim gibi birkaç gün olabilir, birkaç ay olabilir, e, işte bu güzel karşılaşmadan sonra birden içinizden şüpheler, işte aa hani bu gerçek olamazdan tutun da hani e, acaba ben yanılıyor muyum? Acaba beni sevmiyor mu yoksa hani mesela bazen bir kavga oluyor, bir şey oluyor, yani o şekilde de patlayabiliyor çünkü bu balon. E, aa işte ben yanılmış mıyım? İşte e, yani gerçek değil mi bunlar? E, zaten işte her şeyde beni bulur, e, güvenilmez midir gibi gibi hani bir sürü şüphe, kuruntu, evham, işte kendinizden gelen, geçmişten getirdiğiniz ne kadar travmanız e, varsa veya işte yanlış inanışlarınız varsa hepsi ayyuka çıkıyor. Sizde de onda da. Ve bu şekilde e, bir kopuş başlıyor. Yalnız bu kopuş kısa bir kopuş. Çünkü çok e, bu ikiz alevin bir özelliği de, ikiz alevliliği özelliği de e, çok yoğun bir acı çekmeniz, ayrılırsanız eğer, ayrı düşerseniz eğer. E, çünkü çok e, yüksek bir, e, nasıl diyeyim, yani bütün ruhunuzun parçalandığını hissedebiliyorsunuz. O kadar derinden e, içinize işlemiş bir aşk olduğu için e, çekeceğiniz acı da çok büyük oluyor. Merak etmeyin, karşı taraf da aynı şekilde hissediyor. E, o yüzden bu kopuşa çok fazla dayanılamıyor. Bir şekilde e, genellikle siz, yani uyanan taraf genelde dişil enerji olduğu için e, ve kalp insanı olduğu için dişil enerji kovalamaya başlıyor. E, ve bir şekilde tekrar birleşiliyor. Bu süre kısa zaten. Tekrar böyle bir birleşiliyor, işte tekrar iyi zamanlar ama artık dengeler değişmiş bir şekilde.
Yani hani bakıyorsunuz o önceki ilk haldeki o muhteşem insan yok. Yani biraz var ya da gösteriyor, artık duygularını kapatmaya başlamış. Sizde zaten şüpheler, evhamlar ayyuka çıkmış. Ee, bu yüzden böyle birazcık sarsak bir şekilde ilişki devam ediyor. Çünkü zaten kopamadığınız için e, bu, bu, bu bağlantının bir de böyle bir özelliği var. Asla hani kopamıyorsunuz. E, ikiz alevler kavuşamaz diyenlere inanmayın. Böyle bir şey yok. Allah'ın izniyle e, eğer kalbiniz de temizse e, bir şekilde, yani uzun da olsa kısa sürede olsa, yani eninde sonunda kavuşma var. Dediğim gibi Allah'ın izniyle tabii ki. E, bu işte ikinci e, kaçma kovalama evresini geçtiğimizde dediğim gibi işte ilişki birazcık e, dengesiz ilerliyor. E, kopamıyorsunuz da, bir şekilde yürütüyorsunuz. Ama artık tabii ki dişil, e, dişil demişim pardon, er, er, eril insan, eril kişisi, e, mantık insanı olduğu için genelde erkekler bu şekildedir. Yani paraya, işte işe daha çok odaklanırlar. Hani paraya, işe e, odaklanan e, kadınlar da var tabii ki, dişil enerjiler. Ama e, genelde hani yaratılıştan ötürü bir fark yine de oluyor. Yani yine de hani e, eril enerji daha çok mantık insanı oluyor. E, dişil enerji daha çok e, kalp insanı oluyor. Bu yüzden tabii ki kalp insanı e, kovalama şeklinde oluyor. Ama bu şöyle de bir şey söyleyeyim. E, dişil enerjisi yüksek eriller de olabiliyor. Yani bu durumda hani o da kovalayabiliyor, siz kaçabiliyorsunuz, siz hani kendi işlerinize gücünüze odaklanıyorsunuz, daha az e, muhabbet ediyorsunuz, sevgi aşka daha çok önem veriyorsunuz gibi gibi. E, yani yüzde doksan işte ihtimal, e, yüzde doksan bir durumda işte e, ihtimalim diyeyim, durum diyeyim, <laughs> bilemedim şimdi, neyse. E, işte dediğim gibi kalp insanı daha çok kovalamaya başlıyor. E, Ve tabii ki gurur da araya giriyor bu şekilde. Yani kovalayan bu sefer de diyor ki ben niye koşuyorum arkasından? O gelsin bana, işte şöyle böyle, ama dayanamıyor. Tekrar gidiyor, bir şey, bir bir bağlantı, bir bir mesaj atma olsun. Hani tekrar bağlantı kuralım ya da hani ne haber nasılsın şeklinde. Bu durum devam ediyor. Ee, ne zaman ki kendi özünüze döneceğiniz zamana kadar. Ve bu zamanı eğer kolay bir şekilde dönemezseniz, ki bu hiç kolay bir e, durum da değil, çünkü siz e, ikiz alev bağlantısı seçilmiş insanlardan oluşuyor. Allah'ın e, görevlendirdiği seçilmiş e, kullar bu bağlantıyı yaşamak için daha önceden bu şekilde dünyaya gelmeden bu şekilde e, sözleşmiş, sözleşmeniz olmuş oluyor. O yüzden yani bu sebeple hani bunlar zaten e, içinizdeki travmaları, işte yanlış inançları olsun, çevreden gelen negatif e, enerjileri, negatif konuşmaları olsun, kolay kolay zaten atlatamadığınız için e, Yani kavuşamayanlar, daha doğrusu bunun içinde düzeltemeyenler, kendi düşüncelerini pozitife çeviremeyenler, tam anlamıyla demek istiyorum yalnız, tam anlamıyla bunu düzeltemeyenler, kendi özüne ulaşamayanlar, artık bu şüpheler, evhamlar o kadar yüksek boyutlara çıkıyor ki bir ayrılık kaçınılmaz olarak ortaya çıkıyor. Ve bu son evreden bir önceki evre, iki tarafta bu uyanışı yaşamak zorunda olduğu için, kendi özlerine dönmek zorunda olduğu için e, ayrıştırılıyor. Ama bu ayrıştırmayı yani biz hep karşı taraftan zannettiğimiz için işte onun suçu, işte bana gelmiyor, etmiyor, onun yüzünden oldu, işte beni sevmiyor herhalde, ayrıldık mı falan. Yani bu şekilde e, düşünceler iyice tabii yükseliyor çok ama bunun soru, e, olay bu değil. Yani siz ayrıştırılıyorsunuz ki kendi özünüze dönmek için. Bu ayrılık kısa da olabiliyor, uzun da olabiliyor. Yani birkaç gün çok değil ama hani birkaç ay olabiliyor, bir yıl, bazen yıllarca bunu yaşayanlar var. Bu ayrılığa eğer kendi özüne dönmediği sürece bunu yıllarca uzatan, e, kavuşamayanlar var. Ve son evrede e, sizin kendi özünüzü bulduğunuz zaman kavuşma evresi dediğimiz de evre gerçekleşiyor. E, bunların ben hepsini yaşadım. Yani yaşamış olarak anlatıyorum. İkiz alevim ve dört yıllık bir ikiz alevim ben. E, çok zor zamanlar geçirdik. Yani uyanışım e, çok uzun zaman oldu. Şu an bir yıllık bir ayrılık sürecindeyiz. Başta tabii ki sürekli onu suçladım. Onun yüzünden oldu, neden böyle oldu işte. Yani o az önceki saydığım şüpheleri yani var ya hani en kötüsüne kadar ki ben hani çok e, kalbi temiz olan bir insanım aslında. Çünkü hani özüm bu değil ya. Yani önüme bir sürü hayatıma eklentiler oluşmuş. E, eklenmiş. O yüzden tabii ki ben onu gittikçe, o da çok özünde çok iyi bir insan ama ben artık onun özünü ne ben onu görebilmeye başlıyorum ne de o beni. E, tabii ben bu uyanışı gelmem kolay olmadı. Dediğim gibi bir yıldır e, bir ayrılığımız var. E, bir yıl hep böyle sancılarla geçti, e, negatif düşüncelerle geçti. Yani ne kadar negatif negatif düşünmemeye çalışsam da bir şekilde yine de hani burada bu orada o düşüncelerde buldum kendimi. Etrafımdan, bu arada etrafınızdan e, böyle şeyleri, yani ikiz alevseniz eğer yani bunu çok anlatmamanızı tavsiye ediyorum çünkü anlamıyorlar. Yani diyorlar ki ya işte hani normal ruh eşi olarak düşündükleri için ya işte seven arar. Seven mesaj atar. Demek ki seni sevmiyor. Ayrıl gitsin. Hemen bitsin. Yani <laughs> o kadar çok e, bu şekilde saldırıya maruz kaldım ki ben e, anlattığım için, çünkü ben biraz e, Ben biraz paylaşmayı sevdiğim için işte bunu yapmamalıydım. Ee, yani yapmamalıydım, evet yapmamalıydım ama hani kendimi de hani artık şu an suçlamamam gerekiyor. Çünkü bu e, hani kendi özünüze dönme e, evresi olduğu için kendi özünüze ne kadar hızlı dönerseniz o kadar hızlı kavuşma gerçekleşecek. Çünkü yargısız olmanız gerekiyor. Yani ne onu yargılamanız gerekiyor ne de kendinizi. Ne onu suçlamanız gerekiyor ne kendinizi. İşte e,